Gazetede Hamit Altıntop haberine rastladım. Türk futbolunun bana ihtiyacı var. Benim Türk futboluna ihtiyacım yok sözlerim için pişmanım demiş. Böyle bir laf etmişmiş zamanında. Bir de on dört futbolcu e, Türk futbolu için zararlı demiş. Şimdi bu yasa ne zaman çıktı? Hamit milli takımda görevliyken, Futbol Federasyonu'nda görevliyken böyle bir yasa çıktı arkadaşlar. Peki sen orada ne yapıyordun? He? Sen orada ne yapıyordun dostum? Hı? Sen orada ne yapıyordun? Maaş alıyordum, para alıyordum. İşte Türkiye'deki görevlilerin çalışma sistemi bu arkadaşlar. Maaşımı alırım, keyfime bakarım. Tamam mı? Peki Hamit'in paraya mı ihtiyacı var? Eşek yüküyle bırak, deve yüküyle parası var. Buna rağmen bak düşüncesini direnememiş orada. Ya kardeşim Türk futboluna on dört yabancı e,